Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte salatalık turşusu yapacağız. Bu salatalık ve biberler bizim bahçemizden. Bu kadar toplayınca turşu vurmak istedim. Bu turşu bir haftada olup böyle hemen yenebilen bir turşu. Yani sıcak suyla yapacağımız bir turşu olacak. Daha önce tarifini verdim hatırlamıyorum ama bir tatlı kaşığı, yani kavanoz başı bir tatlı kaşığı şeker kullanacağız orantılı olması için ekşiliğinin. Burada normal tuz değil de bu kaya tuzundan ilave edeceğiz. Birer yemek kaşığı. Burada sarımsağımız var. İçine ilave etmek isterseniz benim gibi bu şekilde bahçeden böyle kıl biberlerden topladım. İçine birer tane koyabilirsiniz. Bunları güzelce sıcak suyla yıkadım. Arkadaşlar siz isterseniz suda da bekletebilirsiniz. Şimdi kavanozlayacağım ve ağızlarını kapatacağım sıcak su ekleyip. Evet arkadaşlar, ben bir böyle büyük bir boy, bir de şu yarım kiloluk kavanozları kullanacağım. Cam. Plastikte yapmanızı tavsiye etmem. Camda da bir daha sağlıklı. Şu şekilde. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle 2 adet, hatta şöyle biraz daha koyacağım. Sarımsak ilave ediyorum. Tekrardan salatalık koyacağım. Şu şekilde ortadan bölüp içine ilave ediyorum. Bunlar bayağı bir acı. Şöyle köşesine doğru. Şunu şuradan yeterse. Hatta bayağı bir acı oldu. Yani koktu. O kadar mı acaba? Neyse, daha yeter. Gördüğünüz gibi şu şekilde yerleştirdim. Şimdi diğerlerine geçiyorum.
Burada da 3 tane şöyle salatalığım arttı. Bunları sığdıramam herhalde. Şimdi şöyle geçelim. Bunlara birer tatlı kaşığı bu turşu tuzundan koyuyorum. Yani ne deniyor buna? İri tuz. Buna biraz daha fazla koyabilirsiniz. Çünkü kavanoz büyük. Hatta şöyle birer buçuk koyayım. Tuzsuz çünkü yenmez. Şeker ilave ediyorum. Siz varsa limon tuzu da ekleyebilirsiniz birer tatlı kaşığı. Şunun geri kalan sarımsakları şöyle köşesine ekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar, kavanoz başına bir çay bardağı, ki bu büyük bir çay bardağı, üzüm sirkesi ilave ediyorum. Büyük olan kavanoza 1,5 çay bardağı koyacağım.
Evet, şimdi arkadaşlar kettle'da kaynattığım suyu ilave ediyorum. Kaynatılmış soğumuş su değil. Bildiğiniz kaynar su. Kaynatın. Böyle bir 5 dakika bekleyin. Daha sonra bunların üzerine ağzı dolana kadar ekleyebilirsiniz şu şekilde. Evet. Şimdi kapaklarını kapatıyorum. Şu sıkıca ve ters çeviriyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Ve şöyle ters koyuyorum. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Bu şekilde güzelce kapattıktan sonra şöyle ters çeviriyorum. Bu şekilde arkadaşlar birkaç saat dursun. Daha sonra karanlık bir yere, yani güneş almayan bir yerde bir hafta beklettikten sonra açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi turşularım oldu. Üzerinden 5 gün geçti. Ben size bir hafta demiştim ilk başta videonun. Evet, üzerinden 5 gün geçti. Normalde bir hafta demiştim ama size 3 gün sonra da açabilirsiniz. Ben 5 gün beklemek istedim. Yani merak ettim. Şimdi bir tanesinin kapağını açacağım. Gördüğünüz gibi şöyle olmuş. Yedikçe kapağını açarsanız yumuşama olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bunun kapağını açayım. Sizinle içine bakalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi açtım. İçinden çıkartıp aslında ısırıp size o kütür kütür sesi duyurmak istedim ama o kadar çok ses vardı ki ve mutfakta da birileri olduğu için oranın sesini kapatmak zorunda kaldım. Ama çok dediğim gibi sert, böyle yumuşacık bir turşu olmamış. Hazır aldığımız salatalık turşuları gibi olmuş. Yalnız tek söyleyeceğim şey, tuzunu biraz fazla koymuşum. Ben birer yemek kaşığı, hatta 1,5 yemek kaşığına yakın koymuştum. Siz yarım yemek kaşığı kadar koyarsanız yeterli gelecektir eğer kavanozunuz bu boydaysa. Burada da benim doğum günümdü, 21 Temmuz. Böyle küçük bir video çekmiştim. Bunu da devamını eklemek istedim. Sağ olsunlar ailem, babam sürpriz yapmışlar bana. Beklemiyordum. Hediye ve pasta için tekrardan çok teşekkür ediyorum onlara da. O zaman benim videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.